Hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel güreş gündemini konuştuğumuz serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Ee, yanımda her zaman olduğu gibi Umut var. İlk olaydan, ilk e, gündemden hazırsak başlayalım.
Ha, ilk gündem ne? Bu nasıl bir tabir Yiğit? Neyse, konuşulacak çok şey var. Saturday Night Main Event hakkında konuşalım. Hani son büyük şov oydu. Açılıştan başlayalım abi. Cody Rhodes versus. Drew McIntyre maçı. Ne düşünüyorsun Yiğit bu maç hakkında?
Yani ben bu maç hakkında ne düşünüyorum? Artık Drew McIntyre'ın başka bir şirkete gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında Cody Rhodes'tan kemeri alınmasını ya da Cody Rhodes'un e, bir dönüşüm geçirmesini bekliyorum. Ya şöyle bir şey var şimdi. Sen, sen tepe bir face güreşçisin ama senin e, bir sana bir hikaye uydurdular. Bir hikayeyi devam ettirirsin. Bilmem ne olur, bir şeyler olur. Sen tepe face olarak kalırsın. Ama hiçbir şey yapmadığın zaman, sadece face oldun ve sadece önüne gelen insanları yendiğin zaman senin bir amacın pek kalmaz. Bütün insanlar senden nefret eder doğal olarak. John Cena'da da bu olmuştu. Yani bilmiyorum. Cody Rhodes'a bir şeyler lazım artık. Bunaldık yani.
He ya. Valla. Ee, birazcık garip bir benzetme olacak ama şey, Cody Rhodes böyle kabızken götte asılı kalan bok gibi şu an. Yani heel mi face mi belli değil. Hani bir ara heel olacağım diyor. Heel olmuyor. Tam olarak face de diyemiyoruz. Face takılacağım diyor ama face ayağına face olmuyor yani o. Ya belirsiz bir adam Cody Rhodes. Bizim izlediğimiz şirketin işte ana şampiyonu belirsiz bir adam olmamalı. Ve Cody Rhodes çok belirsiz bir adam. Artık zevk de vermiyor yani. Eskiden hadi ring içi ayağına cart curt böyle Cody Rhodes'u güzellerlerdi. Artık o da yok yani. Gerek maç booking'i, yani gerek şampiyon havası, karizma filan hepsi bence şu an Cody Rhodes'ta eksik durumda. Nereye kadar ilerler bilmiyorum ama tez vakitte Cody Rhodes'un kemeri kaybetmesi gerektiğini düşünüyorum. Ki bana sorarsanız hiç oralara girmeye gerek yok yani. Direkt abi bu şovda kaybetseydi keşke Drew McIntyre'a. Ama maalesef işte Drew McIntyre'ı saçma bir şekilde yine harcadılar. E, bilemiyorum ya. Neyse, başka bir konuya geçelim. Başka ne oldu? Jade Cargill kötü bir maçın ardından Tiffany'yi yendi. Yeni kadınlar şampiyonu oldu. Neyse, bunu kim umursar ki?
Kim umursar ki demeyelim çünkü bence Jade Cargill güzel şeyler vaat ediyor güreş severlere. Ya Tiffany'nin şampiyonluğu, reign'i güzeldi. Jade Cargill'in onu yenmesi de güzel oldu. İyi bir reign izleriz umarım, bilmiyorum. Ama Tiffany bayağı iyi bir güreşçiye dönüştü yani.
Yani Tiffany evet. Ama bak, Jade Cargill beni hiçbir şekilde heyecanlandırmıyor. Çünkü yani kadının ring içi cidden çok kötü fiziğine göre.
Abi kadının bir aurası var ya. Hani böyle Roman Reigns'te bir aura olur ya. Aynı aurayı ben o kadından alıyorum. Çünkü tam ring içi yetenekleri kısıtlı ama o hava falan güzel yani.
Ya hava filan hikaye. Güreşte ring içi yoksa hiçbir şeydir. Jade Cargill'de de ring içi yok. Karizma bence yok yani. Karizma da yok bence. Promo yeteneği zaten sıfır.
Karizma mı yok?
E, Promo yeteneği zaten sıfır. Promo yeteneği olmayınca o da gidiyor. Karizma da gidiyor.
Neyse, karizma yok dedi. Diğer konuya geçelim. Diğer konumuz Intercontinental Championship maçı. Penta, Rusev ve Dominik Mysterio. Sonucunu bildiğimiz bir maçtı. Dominik Mysterio'nun kolay bir şekilde kazanacağını biliyorduk hepimiz. Penta'nın böyle yerlerde harcanmasını ben artık istemiyorum. Ne bileyim, başka bir tag team bulsun kendine. Farklı arayışlara girsin. Farklı şeylerde izleyelim Penta'yı. Ama artık böyle bu şampiyonluk maçına, Midcard şampiyonluk maçına girip Ezilmesini ne bileyim hoşuma gitmemeye başladı artık. Ee, Rusev zaten bildiğimiz gibi. Dominik'te yükselişi tam hız devam ediyor. Ne diyelim? Hayırlısı.
He ya. Ya bak, Penta baymaya başladı Penta. Bunun sebebi son bir yıldır e, Penta'yı hep aynı şekilde aynı hareketlerle
Abi adam W W E'ye geldiğinden beri Z- Zero Miedo diyor ve yürüyor yani. <laughs> Başka yaptığı hiçbir şey yok.
yani bir güzel bir maça çıksa, güzel bir hikaye dahil olsa falan okey olacağız da yok yani yok. En son El Grande Americano ile falan feud'a sokuyorlardı adamı.
Ee, neyse main event'e geçelim. Main event Jey Uso. Ee, <laughs> Jey Uso versus C M Punk. Yani bu maç hakkında diyebileceklerim şu kadar. Ben bu maç için no contest biteceğini düşünüyordum. Bron Breakker'ın maça dahil olup böyle bir şeyler olup orada kemerin boşta kalacağını düşünüyordum. Ama olmadı. C M Punk e, Jey Uso'yu böyle eze eze yendi. Berbat bir maçtı bence. Çok kötü spotlar vardı. C M Punk kazandı. Mutlu muyum? Yani mutluyum, C M Punk kazanması iyi bence. Ama Bron Breakker'ın bu kemeri alacağını düşünüyorum ileriki zamanlarda. Öyle de olması gerekiyor.
Ee, ben senin kadar hard Bron Breakker fanı değilim. Ama umarım ki alır Yiğit. Umarım ki alır.
Bron Breakker fanlığından değil yani, W W E'nin geleceği için Bron Breakker'ın alması lazım. Kim alacak başka? Gunther mi alacak geri?
Evet, W W E'nin geleceği için Bron alması lazım. Neyse onu geçtim. Bak, vakant olmuş World Heavyweight kemeri maçına bakıyoruz. Bir tane beceriksiz adam, güreşemeyen beceriksiz bir adam. Karşısında da artık e, ringde ölme <laughs> riski olan yaşlı moruk bir adam. Yani ben en fazla bu maça ne kadar heyecanlanabilirsiniz ki zaten. Sırt C M Punk kazandı. Hadi eyvallah diyelim. Umarım, umarım ki güzel bir reign izletir de bu sözlerimi yememe sebep olur.
Diğer bir konumuz Seth Rollins'in sakatlığı, bunu konuşmamıştık. Şu an güncel W W E'nin en iyi güreşçisi olan Seth Rollins sakatlandı ve sanırım altı yedi ay kadar e, ringlerden uzak kalacak. Yani W W E için çok büyük bir kayıp. Tepe güreşçiniz, tepe heel güreşçiniz sakatlanıyor ve gidiyor. Yani sanırım bu şey yüzünden oldu. Sakatlığı öğrenildi ve ihanet ihanete uğradı. E, W W E hemen ayarladı onu ve Seth Rollins gitmek zorunda kaldı. Ne diyelim yani, çok üzücü. İleride e, daha erken dönmesini temenni ediyoruz.
Seth Rollins'in gidişini şu şekilde açıklayayım size. Bakın, ana kemer maçı olarak Seth Rollins versus C M Punk izleyecekken gittik C M Punk Jey Uso izledik. Öyle bir rezilliğe sebep oldu bu sakat. Ki daha da çok sebep olacak yani. Biz Raw'da, özellikle Raw'da anlayacağız yani Seth Rollins'in yokluğunu. Çok koyacak yani bu bize. Biz fanlara çok koyacak yani. Çok üzücü ya, bilmiyorum. Zaten W W E kötü bir durumda. Artık SmackDown'u falan bilet satamayacak haldeler. Raw'da yavaştan çöküyor işte Seth Rollins'in sakatlanması.
Yani Seth Rollins'in boşluğunu ne doldurabilir? Belki yeni bir üye gelir, yeni bir e, heyecan olur. Ama tabii ki Seth Rollins'in yerini tutamaz, ne diyelim.
Yiğit, ben senin demek istediğini anladım ama Triple H Austin Theory'yi o Vision'a ekleyecek kadar zeki değil.
Sadece Austin Theory olarak düşünmüyorum. Ne bileyim böyle Bro- Brock Lesnar olur, farklı biri olur. E, Ilja Dragunov belki olur. Yani böyle adamlar gelse, yeni bir heyecan olsa güzel olur da W W E'nin bu kadar Geniş bir vizyona sahip olduğunu ben düşünmüyorum.
Evet, ChatGPT show yazdırıyorlar. En fazla ne kadar vize olabilir? Neyse, buradan şu konuya yatay geçiş yapalım. Ilja Dragunov'un United States Reign'i ve Open Challenge'ları.
Çok güzel. Ben çok beğeniyorum ya. Yani ne bileyim, bana bana şeyi hatırlatıyorlar. iki bin on beş John Cena'nın United States şampiyonluğunu aldıktan sonraki reign'ini hatırlatıyor. Çok güzel maçlar izletiyorlar bize. Yani SmackDown'u kurtaran şu an Ilja Dragunov diyebiliriz.
Aa, SmackDown değil. Direkt bence şirketi şu an kurtaran United States Open Challenge'ları. Gerek ring içi gerek heyecan olarak. Yani en büyük kozları şu an bunlar. Bu birazcık acınası. Yani World Heavyweight kemerinin, Undisputed kemerinin bu kadar heyecan vermemesi. Fakat United States kemerinin heyecan vermesi çok acınası bir durum. Ama güzel yani. Güzel güzel demek lazım. Şu an şirketteki yani cidden tek olay şu Open Challenge'lar.
Onlar da olmasa izlenecek bir şey kalmaz yani.
Hey ya, mesela geçen Ilja Dragunov Nathan Frazer maçı oldu SmackDown'da. Mis gibi maçtı ya.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, <laughs> diğer bir konumuza geçelim.
<laughs>
Şirketteki kemerlerin durumu.
Bu konu hakkında da konuşmuş olduk önceden ama.
Yani genel bir tekrar edelim. Ee, Undisputed şampiyonluğu Cody Rhodes'ta, uzun süre onda da kalacak gibi duruyor. Sonra World Heavyweight şampiyonluğu C M Punk'ta.
Bak, World Heavyweight şampiyonluğu WrestleMania kırk ikiye kadar el değiştirmez bence. C M Punk düz korur abi. En büyük rakibi Seth Rollins'ti. Seth Rollins sakat. E, kim yani? Kim alacak? Belki Bron Breakker diyeceğim. Bron Breakker aslında güzel olur da onun da bir zamana ihtiyacı var bence. Bron Breakker'ı ara bir, e, düşmanlıklara sokmaları lazım.
Ben şey düşünüyordum bu arada. Şey ol, ya şu olay olsa mükemmel olurdu. Düşünsene böyle e, Royal Rumble'a kadar kemer boşta kalıyor ve Royal Rumble'ın kazananı kemeri de alıyor. Abi çok güzel olurdu bence.
Cidden çok güzel olurdu. Şimdi düşünelim. WrestleMania kırk ikiye Seth Rollins versus Bron Breakker maçını, e, ayarlayacaksan C M Punk'ın karşısına kimseyi koyamazsın. Roman Reigns geri döndüğünde face olacak. C M Punk'la maça çıkamaz. O yüzden bak ben neyin taraftarıyım biliyor musun? Royal Rumble iki bin yirmi altıya yakın bir süreçte C M Punk'a sakatlık ayağı çekilsin. Yani C M Punk sakatlanmadı da sakatlandı densin, böyle kemeri vakanta salsın. Ve Royal Rumble işte World Heavyweight kemeri için yapılsın. Onu Bron Breakker kazansın. Sonra Seth Rollins geri dönsün ve WrestleMania'da ikisinin maçını izleyelim. Mükemmel olmaz mı bu?
Bir şey değil mi? Tam olarak aklımdaki düşünceleri şu an aktardın. Kesinlikle mükemmel olur. Ama biz bunu ancak e, Universe Mode'da falan yapabiliriz W W E iki K oyununda. W W E'nin kesinlikle bunu yapacağını sanmıyorum.
Evet. Bir de şey var. Cody Rhodes'un kemerinin, e, hali var. Ona ne olacak onu da bilmiyoruz. Onun hakkında biraz bir konuşalım. Bir kafa yürütelim bakalım.
Yani abi ne olacağı belli değil çok fazla. Çünkü Cody Rhodes uzun bir süre daha kemeri taşıyacak gibi gözüküyor. Ya WrestleMania kırk ikiye kadar ben tutacağını düşünüyorum. WrestleMania kırk ikide de e, yenebileceği rakip var mı? Bilmiyorum abi, kimi koyacaksın ki bu adamın karşısına? E, Roman Reigns'i harcadı zaten, yendi. E, The Rock, The Rock zaten elli yaşını geçti. elli beş yaşına gelecek adam. Cody Rhodes'a rakip yok şu an yani. Drew McIntyre'ı koysan, ya Drew McIntyre kazansa yine daha farklı şeyler izleyebilirdik. Ama şimdi ne olacak bu hal bilmiyorum.
Cody Rhodes'u top face yaptılar biliyor, biliyorsunuz ki.
Ben bayağı bir genel düşüneceğim. Şu an şirkette Cody Rhodes'un bileğini bükebilecek e, kimse yok. Drew McIntyre vardı. Onu harcadılar. Zaten bu yüzden W W E çok linç yedi. Hele Saturday Night Main Event'ten sonra. Bence Cody Rhodes WrestleMania kırk ikiye kadar bir şekilde kemerini koruyacak. Biraz fantasy booking'e girecek ama Chris Jericho geri döndü diyelim. Edge geri dönmez.
<laughs> Ya yok yok.
Ben hayalperest bir insanım. Şimdi tamam, şimdi Edge şey demişti zaten, A E W'dan ayrıldığım zaman emekli olacağım demişti.
Yok, Chris Benoit geri döndü.
O yüzden Edge gelemez. Ee, Chris Jericho bir şekilde geldi diyelim. WrestleMania'da Cody Rhodes'la maça çıktı diyelim. Cody Rhodes'u yendi diyelim. E, bu adam kimle maç yapacak ki? En büyük face Cody Rhodes. Onu yendin. E karşısına kimi koyarsan sırıtır. Chris Jericho bile güzel reign izletemez yani. W W E şu an o derece boktan bir durumda.
Bir şey diyeyim mi? Ee, bence bu konuyu bir tane seri yapalım. Fantasy Reign ya da Fantasy şampiyonluklar falan diye <laughs> orada konuşalım. Dediğimiz gibi e, Cody Rhodes'u bir durdurabilen Seth Rollins vardı ama Seth Rollins de sakatlandı. Nereye kadar gidecek bu saltanat, sıkıcı saltanat bilmiyoruz. Ve konularımız bitti.
Onun dışında şey vardı. Geçen açıkladılar işte. John Cena'nın son rakibi bir turnuvayla belli olacakmış. O turnuva
Aa doğru doğru. Çok önemli, onu hatırlattığın için sağ ol. Evet, rakipleri ya o şey mi olacaktı? Battle Royale tarzı bir şey mi gerçekleştirecek?
yok, on altı kişilik turnuva işte.
Ha ya orada The Miz'ler, Gunther'ler falan filanlar var da Gunther'in rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. John Cena son maçına Gunther'le çıkar. Ee, umarım yener Gunther'i. Yani abi daha farklı şeyler yapılabilirdi. Ne bileyim böyle işte The Rock gelebilirdi. Chris Jericho'yu geri gö- döndürebilirdin. Çünkü bu adam John Cena yani. Bu adamın insanüstü şeyler olması lazım bu adamın kariyerinin bitişinde. Ama yapmayacaklar gibi. Yani John Cena'nın son döneminde artık Intercontinental şampiyonluğunu kazanıp Grand Slam olmasını temenni ediyorum. Ondan sonra da Gunther'e karşı savunur herhalde ve emekli olur. Yani beklediğimiz bu.
W W E'nin batıp batmayacağını tek bir şeyden anlayabilirsiniz arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Zaten bilet satışları, reytingler bok yolunda biliyorsunuz ki. Şimdi W W E kurtaracak olan şey ne biliyor musunuz? Yine Chris Jericho ama Chris Jericho bu turnuvada gelecek John Cena'nın karşısına. Yani John Cena'nın karşısına çıkmaya hak kazanacak daha doğrusu. Çünkü eğer Chris Jericho gelmezse bu turnuvayı her türlü Gunther kazanır. Ve fanlar hiçbir şekilde Gunther'in kazanmasını istemiyor. Hadi Yiğit istiyor. Hadi ben istiyorum. Ama genel olarak kitle Gunther, e, John Cena'nın son rakibi olsun demiyor. İstemiyor abi. Bak W W E son zamanlarda fanlara karşı çok anti şeyler yaptı. Jey Uso'nun pushlanması olsun, Cody Rhodes'un Drew McIntyre'a kemerini kaybetmemesi olsun. Çok fazla şey yaptı. Bir de üzerine bu da gelirse harbi diyorum W W E çöker. Yani A E W daha çok izlenmeye başlar. Net bir şekilde söylüyorum. W W E çünkü benim bildiğim hiçbir zaman bu kadar zor bir duruma düşmemişti. Ta iki bin on dokuzda ki bence iki bin yirmi beş iki bin on dokuzdan daha beter şu an W W E'de. Kısaca böyle işte. Yani eğer Gunther John Cena'nın son rakibi olursa e, bizim için güzel olur. Biz, e, mutlu oluruz yani. İzlerken eğleniriz. Ama genel olarak W W E çok büyük, çok çok büyük bir linç yer.
Güncel güreş gündemi konuştuğumuz serimizin bu videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bu seriden daha fazla gelmesi için yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.